Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir korku oyunuyla beraberiz. Eerie indir, e, indirdim, kurdum. Zaten bedava oyun. E, bedava oyun. E, daha yeni açtım. Evet. Evet, hadi. Kaldı. Ne oldu? Ha, tamam. Ne oluyor? Bu ne? Sprey kullan. Gittiğin yerleri işaretle falan filan. Ee, E'ye basınca ne oluyor? Hold shift. E bire bastık, bir de bir şey olmadı. Ha, spreyi aldık. Şuraları. C. <laughs> Nerede bu şey ya? Kontroller yok mu? Her neyse. Orada bir şey var. Ha yok, suymuş be. Neymiş bu? Ana ne oluyor lan, ne oluyor? Kaldım burada. Nereye geldim lan ben? Anam ne oluyor? Anam. Ananın. Hoş. Orospu. Oh be. Ne yapacağız? Oğlum daha yeni girdik oyuna. Bu ne ya? Bu ne heyecan? Açmak istemiyorum. <laughs> Oynamasak mı acaba? <laughs> Herhalde bu seri bir bölümden oluşacak. O da bu bölüm. Bundan sonra oyunu silmezsem. Sağ mı sol mu? Sol olsun.
O zaman şuraya. Niye olmadı lan? Niye olmadı? Ee. Bu da G. King of Game beyler. Allah geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Allah'tan oyunu gece oynamıyorum. Saat kaç? sekiz falan. Dur işaretleyelim. Buradan gidelim hadi. Ananı ananı. Ne oluyor lan? Allah. Oh. Ah, bende kalp var lan. Bu ne? Bende kalp var. Ah. Çok pis kalbim atıyor şu anda. Ah. Allah'ım. Devam. H. Kilitli. O yüzden gelme. Buraya ok çizelim. <laughs> Allah'ım. Ya. Nereden girdim lan bu oyuna? Bir daha video çekersem. Bir daha korku oyunu oynarsam. Left four Dead'den başka bir bok oynamayacağım. Onu da internet kafede arkadaşlar da. Bebek sesi geldi. Bebek sesi geldi. Bir boklar var orada. Sikmesinler beni. Anan. Ben bari şurada eğleneyim biraz.
Neydi? Böyle olmadı ya. Daha da şaklı bir şeyler yapalım. Ee, ben niye çizemiyorum? Bakayım oldu gibi ha. Ya ağlamasana be. Ne ağlıyorsun gay? Lan o ne? Allah'ım bu ne? Hadi git. Git. Bu ne? Ağlamasana lan. Oo ben kapatıyorum burada ya. Bu ne? Allah'ım. Bu nedir böyle? Şuraya gideyim. Ya bu gitmiyorum oraya. Kapatacağım burada. Oyunda sileceğim. Bu nedir ya? Bende kalp var. <laughs> Seri yapayım dedim. Seriyi başladan ama bitiriyorum. Evet. Ba- başladığı gibi biten seri işte bu seridir. Bir daha korku oyunu oynarsam, bir daha Left four Dead'den başka bir şey oynamam aga. O da tek başıma değil tabi. O da <laughs> arkadaşlarla internet kafe falan takılırsak öyle yerlerde. Bu nedir ya? Kapatıyorum ben. Kapatıyorum ben. Gidiyorum ben.